Diyor ki Stefan Kuntz, 6 tane üst düzey oyuncum yoktu bu maçta. Artı 3 tane de birincil stoperimi kaybettim diyor.
Ama oradan girecektim. İyi konu açtın. Tamam. Ne diyor hani? Eğer onlar iyi olsaydı aynı kadroyla yoluma devam edecektim diyor.
Evet.
Bak bu bir bence yanlış açıklama.
Evet.
Evet.
Neden?
Evet.
Sen Türkiye Milli Takım Teknik Direktörüsün. Çünkü havuzun geniş, olimpiyat havuzu var sende. Normal havuz da yok. Kulüpler nasıl? Kulüp teknik direktörü şu an o açıklamayı yapabilir. Transfer dönemi kapandı çünkü.
Hı.
Değil mi?
Doğru.
Ama bir milli takım teknik direktörü eğer sakatlık olmasaydı, eğer hastalık olmasaydı ben zaten aynı kadroyla devam ederim dediği an dışarıda evinde oturan, buraya gelmeyi bekleyen, hak eden oyuncuyu çağırdığında ister istemez üzgün gelir.
Doğru. Veya ilk kez çağrılanları.
Düşün, Enes var, Serdar var.
Evet.
Ben de üçüncü forvetim, evdeyim. Ya bak Enes sakatlandı, Umut geldi değil mi?
Umut geldi.
Hani düşün beni çağırıyor, ben de böyle yaparım. Ya mecbur kaldı, beni çağırıyor. Bir de öyle açıklama yaptı çünkü. Ya bazen evet dikkat etmek lazım.
İsmail de geldi sonradan.
Bak sonradan çağırdığın oyuncu helal olsun, nasıl bir profesyonel. Fenerbahçe'nin XXX large kadrosunda adını bile neredeyse kimse bilmezken sezon başı formayı aldı. Avrupa maçlarında oynadı, çatır çatır oynadı. Milli takıma son dakika çağrıldı, son dakika gol attı. Helal olsun İsmail Yüksek'e. Yemin ediyorum helal olsun her anlamda. Saha içindeki mücadelesi, saha dışındaki duruşuyla, isteği arzusuyla. Bu Fenerbahçe kadrosunda ilk 11 oynamak kolay değil. Tabii ki bunu da ona veren Jesus'a da ayrıca cesaretinden dolayı tebrik etmek lazım. Bak Ferdi orta saha oynattı diye hiçbir şey demem. Oradaki düşünce Ferdi'nin daha önce oynadığı için hani forvet arkası gibi yetenekleri var, tekniği var.
İşte 6 gibi oynattı işte.
Orta saha oynatması hiçbir şey demem. Ama Ferdi ile Orkun'un orta saha oynuyorsan ben oradan atak beklerim.
Evet.
Biz ne yaptık? Cengiz aldı bireysel, kesti gol oldu. Evet. Kerem aldı bireysel, penaltı aldı, Cengiz gol attı.
Penaltı.
Merkezden o kombinasyonu görmeyince hocam Ferdi o zaman niye orta sahaya koydun derim. Oynat, sol bek oynuyordu değil mi? Orada dursun. İsmail'i at orta sahaya. Ya da başka bir oyuncuyu koy. Gol attı diye İsmail demiyorum. Salih'i çağırabilirdi, oynatabilirdi banko. Hani Ferdi oraya koyuyorsan ben o hücumu görmek isterim. Onu da göremedik taktiksel olarak. Merkezden hani atak. İşte Halil alıyor, her topu araya veriyor. Enes kaçırıyor. Cengiz çırpınıyor, kendi başına mücadele ediyor. Allah var. Gol attırttı. Kendi penaltıdan gol attı. Ortalar kesti Enes'e, Enes kaçırdı. Kerem koşuyor, çırpınıyor. Ama merkezden Orkun'la, Ferdi'yle bence o amaçla oynatıyorsun. Böyle bir kombinasyon görmeyince hocam ne gerek vardı takımın dinamikleriyle oynamaya diyorsun yani. Bu arada da Bu sene Uğurcan'a daha Buffon diyemedim yani. Ne Trabzonspor'daki performansıyla ne milli takımda. Zaten iyiyken de milli takımdaki performansı kötüydü. Uğurcan bir an önce kafasını toparlaması lazım. Ben orada bak 3.
Özgüveni kaybolmuş hocam.
golü yediğine hiçbir şey demem. Ceza sahası içinden vuruyor ama sen yanlış çıkıyorsan konsantrasyonun eksik derim ya.
Evet.
Ya bizim tanıdığımız Uğurcan Buffon bu değil. Milli takımda toparlanması lazım. Kale mevkisi çok önemli bir mevki. Hani kurtarırsın, 3 puan aldırırsın ki sen öyleydin Trabzonspor'da. Bu sene Trabzonspor'da da iyi oynamıyor bu arada. Sonra Kaan, sen ilk defa yapmadın bu sene bu hatayı. Kendi takımında da yaptın, oynadın. Bir de hani kramponu da hocam değil mi? Sıkıntı, yağmur yağdı, bir de kaydı, ayağı da kaydı.
Kayıyorsun yani.
Oyuncu, ya şu oyuncular sahaya çıktığınızda tribüne bakmayın. Gidin oynayacağınız mevkide zemin nasıl?
Zemine bak. <laughs>
Zemin nasıl? Hangi kramponu giyeyim? Ne yapayım? Ya bu iş maçtan önce stada çıkmak budur. Maçtan önce stada çıkıp selfie çekmek değildir olay.
Ben de çok şaşırdım ya. Yani maçta herkes kaydı maç boyunca yani.
Oynayacağım mevkide, Veli oynayacağım mevkiye gidip zemin nasıl, açılar nasıl, her statta değişiyor.
Evet.
Olimpiyata git, kale sanki öteki dünyada.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Ama Başakşehir stadına git, kale yakın.
Doğru.
Ben mesela bir forvet oyuncusu olarak giderdim ceza sahası içinde, burada durursam nasıl tutayım, burada durursam ne yapayım? Kesin hocam da öyledir.
Aynı şekilde ya defanstaki
Zemin nasıl, bozuk bir yer var mı yok mu? Yani her detay önemlidir ya.
Doğru.
Futbol öyle bir şey değil. Çimin uzunluğu, kısalığı, zeminin kuruluğu, 50 tane detay var.
bir de yağmur yağmış.
Kaymayacaksın o pozisyonda topu kaptırıp. Yani ama şöyle bir şey var. Ya hedef elde edildi. Çıktık ya şu gruptan. Oh, rahatladık.
Beni en çok mutlu eden nokta zaten şu.
Yani
Olur da eğer Avrupa dediğiniz gibi Avrupa Şampiyonası elemelerinde ilk ikiye giremezsek, inşallah gidelim de giremezsek Yunanistan, Kazakistan, Gürcistan'la bir playoff müsabakaları neticesinde de gitme hakkı olabilir.
İnşallah oradan gidelim de.
En azından bu hakkı elde etmiş şekilde cepte duruyor.
Ya UEFA sana her türlü git diyor.
Tabii eskisi gibi değil hocam, artık sizin zamanınızda daha az takım katılıyordu.
Yok biz de yenildin, yenildin, bitti.
Kaç? İlk başta 8'di, sonra 16 oldu.
Sayıyı yükseltti. Yani sana gitmen için hep yeni yeni alternatifler, yollar açıyor
8'den 16'ya çıktı.
Evet.
UEFA. Artık bir yola girip sonuna gidelim.
Tabii tabii. Şu an 24 takıma çıktı artık.
Ha, sadece gidip de sıfırda çekmeyelim. Bir şeyler yapalım artık.
Tabii. Tabii mutlaka mutlaka.
Abdullah Avcı'nın şifresi 7. Spor Toto Süper Lig'in ilk 7 haftasında 13 puan toplayan Trabzonspor, bu sezonda şampiyonluğun en büyük adaylarından. Abdullah Avcı da sezonların ilk 7 haftasından sonra istatistikleriyle dikkat çekiyor. İşte detaylar. Süper Lig'de geride kalan 7 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 mağlubiyetle 13 puan toplayan Trabzonspor'da ilginç bir istatistik dikkatleri çekiyor. Bordo Mavililer son 2 sezonda teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde ilk 7 haftada inişli çıkışlı bir grafik sergiledikten sonra ligde adeta fırtına kopartmıştı.
2020 ila 2021 sezonunun 9. haftasında Karadeniz devinde işbaşı yapan Avcı, ilk 7 maçında 4 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 yenilgi ile 14 puanı hanesine yazdırmıştı. 10 maçta 9 galibiyet. Avcı yönetimindeki Bordo Mavili takım ardından oynadığı 10 maçta 9 galibiyet ve 1 beraberlik elde etmiş, 28 puan toplayarak büyük bir çıkış yakalamıştı. Karadeniz Fırtınası 2021 ila 2022 sezonunun ilk 7 haftasında 4 galibiyet, 3 beraberlik elde ederken, 15 puan toplayıp, 6 puan kaybetmişti. Daha sonra taşlar yerine oturmuş, 15. haftaya kadar hiç kayıp yaşanmamıştı. 9. haftada liderlik koltuğunu devralan Bordo Mavililer, sezon sonuna kadar da zirveden inmedi. Benzer bir tablo var. Trabzonspor'da bu sezonda benzer bir tablo söz konusu. Avcı yönetimindeki Bordo Mavililer, Spor Toto Süper Lig'de geride kalan 7 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 mağlubiyetle 13 puan elde etti. Şu ana kadar 8 puan kaybı bulunan Karadeniz Devi milli aradan sonra daha güçlü şekilde geri dönecek. Trabzonspor'un hedef, Kasım ayında Katar'da düzenlenecek olan Dünya Kupası arasına kadar oynanacak 6 karşılaşmayı galip tamamlamak. Yeniden zirveye çıkarız. Kayseri, Deplasman, Kasımpaşa, Beşiktaş, deplasman, Sivasspor, Konyaspor ve Ankaragücü, deplasman ile bu süreçte karşılaşacak Trabzonspor'da Avcı da yaptığı açıklamalarda bu süreyi işaret etmişti. Avcı, taşların yerine oturmasıyla birlikte ligde yeniden fırtınanın kopacağını söylerken, bu süreci en az kayıpla atlatmak önemli. Şu an itibariyle her kulvarda yarışın içindeyiz. Ligde üst üste alacağımız galibiyetlerle yeniden zirveye yükselebiliriz, ifadesini kullandı. İşte zorlu fikstür. Bordo Mavililer, milli aranın ardından Ekim ayında birbirinden zorlu 7 maça çıkacak. Zorlu periyot, 1 Ekim'de Kayseri deplasmanında başlayacak. Fırtına, 6 Ekim'de ise Avrupa Ligi'nde grubun en güçlü takımı Monaco'ya konuk olacak. Trabzonspor daha sonra sahasında sırasıyla Kasımpaşa ve Monaco ile karşılaşacak. Avcı'nın ekibi, 16 Ekim'de ise Beşiktaş ile Vodafone Park'ta kozlarını paylaşacak. Ekim fikstürü, Sivas ve Kızılyıldız, deplasman, maçlarıyla sona erecek. Hazırlıklar başlıyor. Teknik direktör Abdullah Avcı milli maç arasında oyuncularına 4 gün izin vermişti. İzin artık bugün sona eriyor. Bordo Mavililer, milli takımlarda bulunan oyunculardan yoksun bir şekilde Kayserispor maçı hazırlıklarına başlayacak. Kolları sıvadı. Abdullah Avcı, milli ara sonrası gerçek Trabzonspor'u herkese izletmek için kolları sıvamış durumda. Geçen yıl Siopis Hamşik Bakasetas'tan oluşan orta saha kurgusu takımın eski havasını geri getirdi. Özellikle Hamşik, takımı sırtlıyor.
Trabzonspor'da Marek Hamšík kararı. Trabzonspor'un Slovak yıldızı Marek Hamšík'in gelecek sezon takımda kalıp kalmayacağı merak konusu olmaya devam ediyor. Bordo Mavililerde özellikle oynamadığı karşılaşmalarda eksikliği fazlasıyla hissedilen Hamšík için karar sezon sonunda verilecek. Sezon sonunda mukavelesi sona erecek Marek Hamšík'in sözleşmesinin bir yıl daha uzatılması gündemde. Son dakika edinilen bilgilere göre ancak bunda 35 yaşındaki Slovak yıldızın sezonun sonundaki fiziksel durumunun belirleyici olacağı belirtildi. Marek Hamšík bu sezon 6 karşılaşmada görev aldı. 35 yaşındaki futbolcu bu karşılaşmalarda bir gol kaydetti. Kayserispor Trabzonspor maçında Bakasetas'ın üzerine yürüyen taraftara hapis cezası. Kayseri'de geçen sezonun ilk yarısında Yukatel Kayserispor ile Trabzonspor arasında oynanan maçın 44. dakikasında sahaya girerek, Bordo Mavililerin Yunan futbolcusu Anastasios Bakasetas'a saldırı girişiminde bulunan Kayserispor taraftarı Oktay K. 18, tutuksuz yargılandığı davada 1 yıl hapis ve 1 yıl süre ile seyirden men cezası aldı. Mahkeme, sanığın cezasını 10 aya düşürdü ve sabıkasız olması nedeniyle cezasının hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasına karar verdi. Olay, ligin ilk yarısında geçen yıl 2 Ekim'de Kadir Has Stadyumunda meydana geldi. Süper Lig'in 8. hafta mücadelesinde, Trabzonspor'un 2-1'lik üstünlüğüyle sona eren mücadelenin 44. dakikasında, Kayserispor'un Doğu tribünündeki Kayserispor taraftarı Oktay K., mücadele devam ederken sahaya girdi ve Trabzonspor'un Yunan oyuncusu Anastasios Bakasetas'ın üzerine doğru koştu. Bakasetas ile burun buruna gelen Oktay K., güvenlik görevlileri tarafından saha dışına çıkarıldı. Şüpheli Oktay K., hakkında tutanak tutulması sonucu Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından, girilmemesi gereken yere girmek, suçundan 3 aydan 1 yıla kadar, müsabakanın seyrini bozmak, suçundan ise 1 yıldan 3 yıla kadar olmak üzere toplam 4 yıla kadar hapis cezası istemiyle iddianame düzenlendi. Kayseri 3. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın karar duruşmasında tutuksuz sanık Oktay K., hazır bulundu. Pişman olduğunu belirten sanık Oktay K., sahaya girdiğim doğrudur. Arkadaşlar itince ben de dayanamayıp sahaya girdim. Sahada hiçbir şey yapmadım, dedi. Mahkeme hakimi, sanık Oktay K.'yi, girilmemesi gereken yere girmek, suçundan önce 1 yıl hapis cezasına çarptırdı. Ardından sanık hakkında, iyi hal indirimi uygulayarak cezasını 10 aya düşürdü ve sabıkasız olması nedeniyle cezasının hükmün açıklanmasının geriye bırakılmasına karar verdi. Hakim, ayrıca sanığın bir yıl boyunca spor müsabakalarına girememe cezası verdi. Trabzonspor yabancı oyuncusunun sözleşmesi feshetti. Trabzonspor, Anders Trondsen'le sözleşmesini feshetme konusunda anlaştı. 27 yaşındaki oyuncunun 2024 sonuna kadar sözleşmesi vardı. Ancak Norveçli oyuncu sözleşmeyi feshetme ve kulüple ilişkisini sona erdirmeyi kabul etti.
Trabzonspor 27 yaşındaki Norveçli oyuncu Trondsen'le sözleşmesini feshetme konusunda anlaştı. Trondsen 2020 yazında Rosenborg'dan alındı. Sakatlıklar yüzünden Trabzonspor'a faydalı olamadı. Bu arada İsveçliler, IFK Göteborg'un Trondsen'e sözleşme teklif ettiğini yazdı. İsveç ekibi daha önce Trondsen'i transfer etmek istemiş ancak başarısız olmuştu.